Merhaba arkadaşlar. Bugün Emine Hanım'ın kızı Ayşe Naz Nur için verdiği bir kaşıklık siparişi hazırlayacağız. Hadi bakalım neler çıkmış. Yeşil renkte kumbaramız çıkmış. Yeşil ve mor renkleri sevdiği için kutusunu ona göre hazırladım. Bir tane de bandanalı taşlarımızdan çıkmış. Yılbaşı temasına uygun olsun diye geyikli gönderdim. Saklama kutusunu da ekliyorum kutusuna. Klips tokalarımızdan da bir tane çıkmış. Ben iki tane kutusunu eklemeyi ihmal etmiyorum. Ee, bir tane de bilekliklerimizden çıkmış. Yine yılbaşılı bilekliklerimizden gönderiyorum. Çok tatlı değil mi? Minik bir kardan adamı var. Ee, bir tane de taraklı aynalarımızdan çıkmış. Mor renkte tavşanlı taraklı aynasını da gönderiyorum. Anahtarlıklarımızdan da bir tane çıkmış. Yeşil renkte avokadolu anahtarlığını da gönderiyorum. Bu peluş anahtarlıklar çok tatlılar. Yumuşacık. Posetlerini de kutusuna ekliyorum. Bir tane de figürlü not defterimizden çıkmış. Ona da kutusuna ekliyorum. Bir tane de lastik tokalarımızdan çıkmış. Ben yine fazla olacak şekilde ekliyorum. Fineliner kalemlerimizden de bir tane çıkmış. İki tane ekliyorum kutusuna. Bir tane de yüzüklerimizden çıkmış. Yeşil renkte bu kurbağalı yüzüğü ekliyorum. O da çok tatlı. Bir tane fosforlu kalemlerimizden çıkmış. Ben yine iki tane sevdiği renklerde ekliyorum. Ayraçlarımızdan da bir tane çıkmış. Kardan adamlı ayracını ekliyorum. Doğum günü olduğu için hediye sticker'ımı, kalemimi, ıslak mendili de ona hediye olarak gönderiyorum. Doğum günü kutlu olsun, nice mutlu yaşların olsun. Hediye sticker'ını ve şekerini de kutusuna ekliyorum. Paketimizin son hali de böyle.